Geçtiğimiz günlerde Çağlar Ökten ile dünya evine giren Seda Sayan balayı tatiline çıktı. Balayı için Paris'i tercih eden ikili özel uçak kiralamayı da ihmal etmedi. Paris'e giden Seda Sayan, eşiyle ilk balayı fotoğrafını, "Herkese iyi bayramlar" notuyla paylaştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Magazin gündeminin son dönemdeki en çok konuşulan isimlerinden Seda Sayan ile eşi Çağlar Ökten balayı tatiline çıktı. Geçtiğimiz günlerde nikah masasına oturan ikili özel uçak kiralayarak Paris'e gitti. İkili ilk pozlarını da sosyal medyadan paylaşmayı ihmal etmedi. 14 Şubat'ta Ökten'den evlilik teklifi alan Sayan, 24 Nisan'da yakın çevresini davet ettiği bir nikah töreninde evlendi. İşleri nedeniyle hemen balayına çıkamayan çift, bayramın ilk günü yakın dostlarıyla Paris'e gitti. Seda Sayan ve Çağlar Ökten özel jetle Paris'e balayı tatiline gitti. Özel bir jetle Paris'e giden çifte Esra Özmen ve Gülşah Saraçoğlu eşlik etti. Seda Sayan, eşiyle ilk balayı fotoğrafını, "Herkese iyi bayramlar" notuyla paylaştı. Seda Sayan, geçtiğimiz aylarda beraber çalıştığı müzisyen Çağlar Ökten'den evlilik teklifi almıştı. Daha önce 6 kez evlenen 59 yaşındaki Sayan, kendisinden 25 yaş küçük müzisyenle evlilik hazırlıklarına başlamıştı. Çift, Mayıs ayında Prag'da yapılması planlanan düğünü Seda Sayan'ın ekibinin vizede yaşadığı sıkıntı yüzünden İstanbul'da gerçekleşti. Seda Sayan'ın, nikah şahitliğini Safiye Soyman ve Esra Özmen, Çağlar Ökten'in ise Faik Öztürk ve Fuat Özdolgun yaparken nikaha çiftin yakın arkadaşları katıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.